Merhaba arkadaşlar, size Google Classroom'a nasıl katılabileceğinizi göstermek istiyorum. Google Classroom öğretmenlerinizin e, sanal bir sınıf oluşturabileceği, basit bir şekilde e, ödev verebileceği ve sizin de ödevlerinizi yükleyebileceğiniz bir platform. Ancak bunun için Google hesabınız olması gerekiyor. Yani Gmail, Google, Google G Suite dediğimiz Google'ın bütün programlarına ulaşım sağlayabileceğiniz bir e, hesabınız olması gerekiyor. Bunun için hesabı aldıktan sonra, Google hesabınız olduktan sonra öncelikle şuradaki dokuz noktadan dokuz noktadan aşağıya iniyorsunuz. Google Classroom var. Şurada. Bu Google, Google Classroom'a tıkladığınızda, evet, Google Classroom'dayız. Şu an hiçbir sınıfınız yok. Şuradaki artıdan bir class oluşturabilir ya da sizin öğretmeninizin oluşturduğu sınıfa katılabilmek için sınıfa katıl diyerek girebilirsiniz. Yalnız her sınıfın bir kodu oluyor. Bu kodu öğretmeninizden temin edeceksiniz ve bunu buraya yazdıktan sonra giriş yapabileceksiniz. Şu şekilde. Mesela bir kod girelim. Evet. Katıl dedim. Bekliyoruz. Evet. Şu an deneme diye bir sınıf oluşturmuştum. Bu deneme sınıfına öğrenci olarak katıldım. Burası bizim akışımız. Yani öğretmenimiz bir şey paylaştığında burada görebiliyorsunuz. Ee, sınıf çalışmaları. Eğer bir ödev gönderildiyse burada gözükecek ve bu sınıfta olan kişiler. Öğretmen olarak ben varım, öğrenci olarak da yine <laughs> ben varım. Şimdi burada e, normalde öğretmeniniz bir video göndermiş olabilir, bir slide, sınav göndermiş olabilir. Burada ana sayfada göreceksiniz. E, şimdi mesela bir ödev ve video gönderdim. Bir çalışma videosu bu sınıfa. E, bu çalışma videosu tıklayıp ulaşabileceğiniz bir çalışma videosu. YouTube'a link verdim gibi. Ya da bir ödev atadım.
Bu ödevde e, bu ödevin son teslim tarihini de burada görebiliyorsunuz. Teslim tarihi yaklaşan ödevler. Perşembe günü ilk ödeviniz diye. Bakalım neymiş? Tıkladığımda e, matematik kitabınızın yüzüncü sayfasındaki yüzüncü soruyu çözün. Bu örnek sadece. Burada öğrenci olarak ben giriş yaptığımda yorum yapabilir veya çalışmamın fotoğrafını ekleyebilirim. Bir tane cevap olarak ekle diyelim. Hmm, dosya bağlantısı diyorum. Ve e, cihazımızdan dosya seç diyorum. Ben masa üstüme bir tane fotoğraf matematik cevabı olarak kaydetmiştim. Fotoğrafını çekmiştim ya da artık ne yaptıysam örnek yanıt diye yüklüyorum. Ee, yükle dedim. Yükleniyor ve öğretmenimize bu sorunun cevabı gitmiş oluyor. Atandı. Ee, ödevi teslim et. Ödevinizle ilgili tüm dosyaların son halini verdiyseniz ödevinizi teslim etmeyi unutmayın. Yani bunu teslim et demeden bu ödev teslim olmuyor. Başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Teslim et dedim. Teslim et dedim. Artık öğretmenime benim ödevim gitmiş oluyor. Diyelim ki siz ödevinizi gönderdiniz öğretmeninize. Bir süre geçti ve öğretmeniniz bu ödevinizi değerlendirdi ve size geri döndü. O zaman sınıf çalışmaları içerine, içerisine girdiğinizde çalışmalarımı göster. Burada durumunuzu görebilirsiniz. Bazı filtreler var. Şu an sadece bir tane ödev yaptığınız için bir tanesi gözüküyor. Ama burada işte e, yeni atanan, not verilenleri, te- teslim etmediklerinizi filtreleyebilirsiniz. Mesela bunu siz gönderdiniz, ödevinize girdiniz. Yanıtınız bu. Ee, öğretmeniniz size şunu söylemiş. Akıllıca bir cevap ancak yüz için yeterli değil demiş ve aldığınız puan ise yüz üzerinden doksan beş dediniz ve ayrıntıları göster. Eğer bir ayrıntı varsa detaylıca siz öğretmeninize gelen cevaba tekrar cevap verebilirsiniz. Bu şekilde. Ancak yine son bir küçük hatırlatma daha. Hiçbir şekilde hiçbir yere kendi kişisel bilgilerinizi, adres, kredi kartı numarası gibi hiçbir yere e, web üzerinden, internet üzerinden vermiyorsunuz. Vermeniz gerekirse de mutlaka yanınızda bir yetişkin olmalıdır. Teşekkür ediyorum. İyi günler ve sağlıcakla kalın.